TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen uzun menzilli görüş ötesi hava-hava füzesi Gökdoğan, Ekim ayında F-16'dan atılarak test edilecek. 2013 yılında başlayan proje kapsamında geliştirilen uzun menzilli aktif radar arayıcı başlıklı Gökdoğan füzesinin radar arayıcı başlığı tamamen milli olarak geliştiriliyor. Bu başlıklar ayrıca uzun menzilli hava savunma füzelerinde de kullanılabiliyor. Geliştirme çalışmalarının 2021 yılında tamamlanması hedeflenen Gökdoğan hava-hava füzesi F-16 savaş uçaklarından atılabilecek ve Türk Hava Kuvvetleri'nin hava hakimiyetini arttıracak. Gökdoğan, ABD üretimi M120 AMRAAM'ın muadili olan görüş ötesi hava-hava füzesi olarak biliniyor. Katı hal tasarımlı aktif radar arayıcı başlığı bulunan Gökdoğan, atunut birden fazla hedefe kilitlenebilme, atış sonrası kilitlenebilme ve her açıdan atış yeteneklerine sahip. Elektronik harbe karşı dayanıklı olan füze, karıştırma kaynağını güdümlenebiliyor. Yaklaşık 65 kilometre menzile sahip olan füze, veri bağı sayesinde hedef güncellemesi de yapabiliyor. Bozdoğan Görüş İçi hava-hava füzesi ile paralel olarak geliştirilen Gökdoğan Görüş Ötesi hava-hava füzesinin 2021 yılı sonunda envantere alınması planlanıyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.